Başbakan Erdoğan bölge ülkelerine sırt çeviren politikayı asla kabul etmeyeceklerini şu sözlerle ifade etti. Fiziki sınırlara dış politikayı hapsedemeyiz. Yemen'i düşünmeyen bir dış politika düşünülemez. Myanmar'ı görmezden gelen bir Türkiye'de olamaz. Biz ecdat yadigarı olan her yere gideceğiz. Gazze ile Filistin'le, Suriye ile Mısır'la neden bu kadar ilgilisiniz diyorlar. Bu söylenebilir mi? yüz yıl önce beraber yaşadığımız insanları sırt çevirebilir miyiz dedi.
Güzel. Bir Müslümanın konuşacağı üslup böyle olması lazım. Allah'ın emri bu şekilde. Çünkü ayette diyor Cenab-ı Allah, nerede bir Müslüman varsa, o Müslümanın başına herhangi bir şey gelirse, o rahatsız edilirse, o üzülürse, onu öldürmeye kalkarlarsa, bütün dünya Müslümanlar birleşin onu koruyun diyor Allah ayette açık, sarih. Yani bütün alimlerin, herkesin ittifak ettiği, Arapça bilen herkesin görebileceği şekilde sarih bir Kur'an hükmüdür. Kurşunla kaynatılmış binalar gibi diyor Allah, lehimlenmiş gibi birlikte karşıtlarınıza karşı mücadele verin diyor. E şu an Müslüman alemi lehim şeklinde ama erimiş lehim şeklinde, darmadağın. Halbuki Allah katı lehim şeklinde diyor. Şu an kimin ne yaptığı belli değil. Her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. İslam alemi paramparça. İslam aleminin paramparça olmasını teşvik eden hocalar da gece gündüz faaliyet halinde. Mehdi'yi reddediyorlar. İsa Mesih'in çıkışını reddediyorlar. İttihat İslam'ı reddediyorlar.